Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kulüp açmıştık. Biz bir tane daha kulüp daha açtık. MusKrE T R diye mega kumbara kasacağız. O kulüpte de. İki tane MusKrE T R diye kulübümüz var. Birisi mega kumbara, birisi normal kulübümüz. Katılmayı da unutmayın. Arkadaşlar bu hesapta Sprout falan var. Efsanevi şeyden çıkartmıştım. Hank falan vardı bunda. Yani başka hesaptaymış o. Arkadaşlar diğer kulübümüzü de bir gösterelim. Şöyle. Diğer kulübümüz bunda. Diğer kulübümüz şu arkadaşlar. Bu. İki kulüp de aynıdır. Fakat bu kulüp Mega Kumbara Kasma Kulübüdür yazdım açıklamaya. Diğeri ise başka kulüp. Arkadaşlar bakın. Şurada efsanevi veriyor. Çok iyi oralar. Şurada da efsanevi verdi. Açtım. Bayağı kötü şeyler çıktı ama bana. Neyse arkadaşlar bir, bir tur atalım. Bir iki üç tur. Sonra videoyu bitirelim. Biraz uzun video, video olmasını istemiyorum. Arkadaşlar Draco'yu da bugün çıkardı. Bayağı iyi karakter. otuz altınım gitti. otuz altını almak için de zaten bayağı bir uğraştım. Kara kod falan tarattım. Aldım. Ücretsiz veriyor Supercell Store. Gideceksiniz Google'a Supercell Store yazacaksınız. Çıkıyor orada. Bedava veriyor en alta inince. Ama oraya ilk bir hesabınızı yapmanız gerekiyor. Ben diğer hesaplarıma da yapacağım. Ha, yapmıştım diğer hesaplarıma. Yani bu hesaba da yaptım ben.
Oy, babaya yenildik. Baba Piro. Baba Piro. Arkadaşlar Draco gitar çalarken şarkıyı söylüyormuş gibi olmuyor mu? Arkadaşlar ben de öleceğim Byron'u. Of. Şimdi mesela biraz kastım sabah. Sabah derken öğlen. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Herkese arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.